Merhaba arkadaşlar. Ağrı Dağı Efsanesi, Yaşar Kemal'in halk anlatılarını destansı bir dille romanlaştırdığı eserlerinden biridir. Ahmet, dürüst ve yiğit bir delikanlıdır. Mahmut Han'a hediye ettiği at üç kez geri dönünce gelenek gereği ona ait sayılır. Ancak han bu geleneği hiçe sayar. Ahmet'in aşkı Gülbahar, hanın kızıdır ama halkın içinden biridir. Mahmut Han zulümle halkı sindirmeye çalışır. Köyleri yakar, Sofi'yi rehin alır. Ahmet'i kandırarak zindana attırır. Sonunda Gülbahar'la evlenebilmesi için Ağrı Dağı'nın zirvesinde ateş yakması şart koşulur. Ahmet imkansızı başarır. Roman, aşkın, halkın ve geleneğin gücünü anlatır. Karakterler: Ahmet, yiğit, dürüst, geleneklere bağlı bir halk kahramanı. Gülbahar, Mahmut Han'ın kızı, halkın sevgilisi, cesur bir kadın. Mahmut Han, zalim ve kibirli bir yönetici. Sofi, halkın bilgesi, yaşlı ve saygıdeğer. Kervan Şeyhi, kanaat önderi, halkın vicdanı.